Daha nice bayramlara inşallah beraberce sıhhatle, huzurla ve güzel yarınlarla ulaşırız. Dileğim bu hepiniz için. Her zaman olduğu gibi en engin sevgilerim, en derin saygılarım yine sizler için efendim. Var olun, sağ olun efendim. En güzel temennilerimi lütfen kabul buyurunuz. Saygılarımla.
<coughs> Kocatepe Yaylası'ndan herkese selam. 7500 metre dönüşündeyim şu an. Oh. Ama çok kötü hissediyorum yani. Öyle böyle değil. Ramazan'ın ilk günü, Ramazan bayramının ilk günü. Oruçtan sonra yani yemek yemeyi de unutmuşuz arkadaşlar. Böyle bir şey olmaz. Çok canım sıkkın. Bugün hedefimin çok çok altında bir kilometre yapacağım. 10 kilometre yapıp bitireceğim. 7500'deyim zaten. Finish'e gidip bitireceğim. Muhtemelen oradan video falan çekmem. Çok canım sıkıldı çünkü. Oh, yediğim bir şeyler ya da benim kendi yediğim bir şeyler bilmiyorum. Yani hem ishal yaptı hem de şu an acayip derecede bir kusma hissi var şu an. Yani kendime engel olamıyorum. Çok kötü. <clears throat> Yani bilmiyorum ya. Berbat hissediyorum. Neyse bugün böyle olsun artık. Yani en kötü 15 koşmam lazımdı ama 10 da iyidir. Yapacak bir şey yok. İdmanı hiç yapmamış olmaktan iyi. Yalnız da bugün hedefim benim 25 koşmaktı. Yalan söylemeyeceğim. Olmadı. Ha, hiç mi olmadı? Yo, 10 kilometre koşacağız işte. Mis gibi güzel manzarada. Koyun sesleri. Oh, kuşlar, böcekler filan. Kocatepe karşımızda görüyorsunuz ama çok kötüyüm ya. Çok kötüyüm. Çok. Ramazan ilk günü. Ramazan bayramı ilk günü olmadı ya. Bu hafta biliyorsunuz mesafe yüklemesi yapacağım. <clears throat> Onun çalışmasındayım. İlk 3 gün neredeyse 57 olmuştu. Bugün onu tamamlayacağım. 67 olacak. Dördüncü gün. Aslında hedefim 77 idi. Yapacak bir şey yok. 19 Mayıs tatiline kadar koşu yapmayı sürdüreceğim inşallah. 19 Mayıs tatilinden sonra koşu artı kuvvet idmanlarına başlayacağım dediğim gibi. Neyse. Şimdi çok uzatmayacağım. Bitireyim de. Sonra tekrar konuşuruz. Hadi bay bay. Evet. Şöyle.